Ağrı sabah uyanınca oluyorsa, ağrı eğilip kalkarken oluyorsa, ağrı belde yanma şeklinde oluyorsa, ağrı yatarken oluyorsa ya da menopozdan sonra oluyorsa neyin habercisi olabilir hocam? Buyurun isterseniz baştan başlayalım.
Ağrı sabah uyanınca oluyorsa romatizma.
Sabah uyanınca.
Sonra ısındım, açıldım, romatizmayı düşünmemiz lazım.
Romatizma.
Ağrı eğilip kalkarken oluyorsa genelde bel kaslarının zayıflığı.
Dan olabilir.
Yani iyiye yorarsak, hayra yorarsak bel kaslarımız dura dura bu hani şey var, Kobe bifteği diye bir biftek var.
Eğilir. Bilmiyorum.
Ben de duydum, kendilerini görmedim de. Hani böyle bol yağlı. O hayvanları böyle küçücük bir yere tıkıyorlar. Habire yediriyorlar, yediriyorlar. Hayvan hiç hareket edemiyor. Habire yağlanıyor, yağlanıyor. Kasları da hiç çalışmıyor. O kaslar yağlanınca işte bol yağlı bir et oluyor. Etin kilosu 10 liraysa bu 50 lira falan filan gibi bir şey.
Yumuşak oluyor. Anladım. Yazık hayvanlara.
Onun gibi biz de hareketsiz kaldıkça bizim o sert kazık gibi insanın bifteği diyeyim. Hani biftek serttir ya. O insanın bifteği yağlanmaya başlıyor. Kas azalıyor, yerine yağ doluyor. Kas azalıp yağ dolunca bu sefer benim kas kitlem azaldığı için benim bu gövdemi taşımakta zorlanıyor. Biz de yaşlandıkça öne doğru ağırlığı giderek arttırıyoruz. Göbek büyüyor. Bazı mesela benim hastalarım var, bazı teyzeler böyle çok iri göğüslü falan oluyor. Git diyorum bunları limon yaptır. Yani şu öndeki yükü azalt. Çünkü omurga bunu dik tutmak için, bu öndeki ağırlığı da tutmak için kaslar daha da çok çalışıyor ve kasılıyor. İşte böyle eğilip kalkarken ağrı, belde yanma şeklinde ağrılar olabilir. Ağrı yatakta oluyorsa gün içerisinde gelip gelmediğine bakmak lazım. Burada hem romatizmayı hem kireçlenmeyi düşünmek lazım. Ya menopoza girdikten sonra benim bu bel ağrılarım iyice arttı. Ya kemik erimesi, romatizma, bir de gene belde sinir sıkışması var mı yok mu? Bunlar bir fizik tedavi doktorunun görmesiyle ayırt edebileceği bir sorun.
Dur. Sorun. Şöyle bir haberimiz var hocam. Japonların bel ağrısına ve strese karşı çözümü Shih Tzu. Doğru mu söyledim? Shiatsu.
Ben de bilmiyorum, biz de shiatsu diyoruz.
Shiatsu, Shih Tzu.
Bilenler için.
Japon tıbbının geleneksel yöntemleri günümüzde hala kullanılıyor. Bunlardan biri de shiatsu. Yan etkisi bulunmayan shiatsu ağrıları ve stresi yok eden bir masaj yöntemidir.
Evet.
Hangi ağrılarda, sıkıntılarda o zaman bu tarz masajlar etkili olabilir?
Kas ağrılarında.
Değil mi?
Masaj, kasa yapılan masajların her çeşidi etkilidir.
Evet, değil mi? Değil mi? Şöyle annemiz de şöyle gelse boynumuzu bir olsa.
Yani gel bir ovala şöyle. Ben de mesela elim genelde buralardadır.
Kendi kendine.
Ben habire, bende 3 tane boyun fıtığı, 3 tane bel fıtığı var. Ellerimle şöyle kendimi sıkarım kaslarımı.
Hı hı.
Bunlar iyidir. Kasta birikmiş laktik asiti dağıtır. Laktik asit orada ağrı yapıyor. Biz böyle böyle yapınca oraları şey yapıyoruz ve gerilmiş olan kası yumuşatıyoruz. Özellikle sıcak sudan sonra, yani bir banyodan sonra böyle bir tatlı bir masaj yapılması iyidir. Ama bizim 12 yaşındaki oğlanı sırtıma çıkartıp da çiğnetmek iyi değildir.
Rahatlatır kasları ama. Yanlış artık o değil mi?
Yani oğlan büyüdü artık, yani kaç kilo oldu üstüme.
Çiğnetme yöntemi. 4-5 yaşında bir çocuk olsa belki.
Ya ne bileyim, o da dengede duramaz, bir şey olur. Yani şu sırtı çiğnetme işinden vazgeçelim. Onun yerine tatlı tatlı şöyle masaj yapalım.
Annesi tutar ne bileyim.
Shiatsu'da da yapılan eylemler. Şimdi ben Bak masaj kası rahatlatır ama o an için rahatlatır. Ya acayip başın ağrıyor, dişin çürüktür, acayip başın ağrıyordur. Sana şöyle yaparlar.
Evet, yaparsa
Dersin ki çok iyi geldi. Oh başımın ağrısı ya geçti de.
geçmedi.
Ne oldu abi? Yarım saat sonra gene başım ağrıdı.
Tekrar başlıyor gibi
Dişin gene çürük. Anlatabildim mi? Masaj da bunun gibi bir şeydir. Yapılmasının bir zararı yoktur. Ama bundan ben bir tek masajla biraz idare ediyorum deyip es geçmemek, boş vermemek lazım.
da gerekiyor.
Yani altta yatan sebebi bulmak lazım.
Bu masaj tekniğinin faydaları da şöyle sıralanmış. Bağışıklığı güçlendiriyor, bel, boyun, sırt ağrıları ve fıtıklara iyi geliyor denmiş. Adale kasılmalarına iyi geliyor, iç organ hastalıklarına faydalı oluyor. Stresi azaltıyor ve vücudumuza enerji veriyor aynı zamanda.
Evet.
Şimdi mat üzerinde bu shiatsu nasıl uygulanır bel ağrısı için? Bunun 5 tekniği varmış hocam.
Ben birini biliyorum.
Ben hiçbirini bilmiyorum.
Ben de bir tane öyle yalandan <laughs> biliyorum.
<gasps> Peki bakalım mı beraber?
Hadi bakalım varsa.
Biz kendimiz keşfedelim o zaman.
Biz mi yapacağız?
Deniz yapar büyük ihtimalle.
Tamam, Deniz yaparsa ben de Deniz'e eşlik edeyim.
Tamam şimdi
Bir şey görsünler.
<laughs> bir matımızı alalım Denizciğim. Shiatsu yaptınız mı daha önce? Hayır. Yapmadınız efendim. Evet, bu püsküllü ceketinizle tam olarak bu şey için biçilmiş kaftansınız Deniz Hanım.
Genelde böyle takım giymek ve kravat takmak gerekir bu masajlar için.
Niye hepsini açıyorsun?
Hocamla ikimiz yapmayacak mıyız?
Yer sofrası serer gibi. Yo, sen yapacaksın.
Ben mi yapacağım?
Hocam sana yaptıracak.
Sen yap, ben bakayım nasıl yapıyorsun.
Tamam, olur.
Ben de yatayım şurada. Şimdi sırtınız ve ayaklarınız düz bir şekilde yere değecek şekilde dizlerinizi bükülü şekilde uzanın. Sırtınız ve ayaklarınız düz bir şekilde, dizleriniz bükülü şekilde uzanın.
Aynen.
Ellerinizi yanlara koyun. Göğsünüz yerine midenizin altından derin bir nefes alın ve gözlerinizi kapatın diyaframdan. Sağ dizinizi göğsünüze doğru kaldırın. İki elinizle tutun ve ardından yavaşça orijinal konumuna bırakın.
Evet.
Egzersizi diğer bacakla da tekrarlayın. Parmaklarınız kafa derinize ve baş parmaklarınız şakaklarınıza gelecek şekilde iki elinizi de başınızın üzerine yerleştirin. Baş parmaklarımız şakakların üzerine gelecek, iki elini yerleştir. İki elini başın üzerine yerleştir. Ha. Şakaklarınıza hafif bir baskı uygulayın ve 10 dakika bu karından aldığınız derin nefesi alın ve baş parmaklarınızı dairesel hareketlerle
Şakaklara masaj yapın.
şöyle döndürün. Bu egzersizi günde 2 kez yapın. Güzel, basit bir şey oldu.
Güzel, basit. Hiçbir zararı da yok bak.
Evet, ben tekrarlayalım mı Deniz?
Yumuşak.
Deniz. Şey, <laughs> tekrarlayabilirim.
Bu pozisyonda yatın.
Yattık.
Düz zeminde.
Önce derin bir nefes aldık Denizciğim.
Evet.
Önce karından derin bir nefes aldık. Sonra sağ dizimizi çektik.
3'e 5'e kadar sayalım. Bir 3-5 saniye sürmeli.
Gibi.
Evet.
Sonra sol dizimizi çektik. Baş parmaklar şakaklarda, elimizi kafamızın üzerine yerleştirdik.
Şöyle.
Elbisemden olmuyor. Şöyle yerleştirdik. Karnımızdan, diyaframımızdan derin nefesler alırken de baş parmaklarımızla şakaklarımıza dairesel hareketlerle masaj yapıyoruz ve bunu günde 2 kez tekrarlayabiliyoruz. Kimler için daha önemli diye söylüyorum.
Herkes için.
Herkes yapabilir.
Yani gençler belki yapmak istemezler ama yani belli böyle şikayetler olan herkes. Bu aslında germe ve esnetme egzersizi bacak kaslarını.
Kası biz ne kadar oynatırsak o kadar kas diri kalır, iyi kalır.
Teşekkür ederiz hocam. Esneklik önemli yani.
Yükü taşır. Tabii ki.
Esnemek gün içerisinde de değil mi?
Hep bu elastikiyet tüm vücutta, hep o eklemde de.
Boyun egzersizleri. Evet.
İşte eklemler kireçleniyor, o elastikiyetimiz, o kapasitesi düşüyor falan filan. Şimdi ben mesela hastalarıma bu tip egzersizleri çok vermiyorum. Neden biliyor musun? Biz millet olarak bunu, burada bütün mesele ritmik, düzenli, disiplinli olmaktır.
Olması. Bir kere yaptım bitti değil.
Ben bunu her gün 2 kere yapıyorum arkadaş. Bitti.
Hı.
Ama ben işte yaptım da öbür gün işte kaynanamgil geldiydi, hiç elim değmedi, yapamadım. Kaynımgil bizdeydi, bir hafta hiç elleyemedim. O zaman olmuyor. Anlatabildim mi? O yüzden yürüyüş daha ritmik ve düzenli yapılabilir.
Evet.
Yürüyüşle falan idare edebiliriz.
Peki. Hocam
Kalem orada, çiçeğin arkasında.
Teşekkür ederim. Çok ben onu bir kaybettim zannettim de.
Kalemsiz olmaz.
Önemli bir haberimiz var. Şöyle ki haberimizin başlığı normal bel ağrısı sandı ayna karşısına geçince şaşkına döndü başlığımız. Adapazarı'nda yaşayan 16 yaşındaki genç 2021 yılının Kasım ayında dengesini kaybederek bisikletten düşüp yaralandı. Geçirdiği hafif kaza sonrasında vücudunda oluşan yaralara bakmak için aynanın karşısına geçince vücudundaki eğriliği fark ederek annesine söyleyen ve sonrasında hastane hastane gezen gence bir türlü doğru teşhis konulamadı. Umudunu kaybetmek üzere olan genç son olarak başka bir hastaneye başvurdu. Muayene sonrasında tüm tetkikleri yeniden yapılan 16 yaşındaki gence osteoid osteoma ismi verilen kemiğin iyi huylu tümörü teşhisi konuldu. Vakit geçirilmeden ameliyata alınan talihsiz gencin omuriliğindeki tümör alındı ve ameliyattan yaklaşık 2 ay sonra tamamen sağlığına kavuştu. Şurada da görüntülerini görebiliyoruz.
Evet.
Yani sanki bir skolyoz, değil mi?
Gibi.
İlk bakışta hemen böyle insan aklına.
Bakın zaten ameliyat öncesi filmde skolyoz, soldaki ameliyat öncesi, sağdaki ameliyat sonrası yara izi de var.
Sonrası da var. Ah. Ay.
Ve böyle bir eğrilmiş. Şimdi bunlar, mesela bu çocuğa konduramazsın yani böyle bir şeyi. Bir de kondurmak vardır ya.
Ay.
Abi gencecik delikanlı, Allah kimseye vermesin.
Evet.
Ama ya bu kötü, iyi olan şu, bu iyi cins bir tümördür.
İyi huylu bir diyebiliyoruz.
Kemiğin kemiksi şekilde kabarıklaşması.
Hı hı hı.
Bu giderek yani uzun kemiklerde olabilir, omurgada olabilir. Giderek omurgada olunca omuriliği ezdiği için beyin kendi malını korumak için omurgayı giderek eğiyor. Oradaki şey bozuluyor. Hani tuğlaların yerleri bozulmaya başlıyor.
Gibi düşünebiliriz.
Ve bu sefer biz böyle eğrilmeye başlıyoruz. Burada beni üzen şey, efendim artık teşhis konulamadı, tam umudunu kaybettiğinde başka bir hastaneye gitti falan. Bakın biz hekime zamanında müracaat edersek, ben her hastamda, şimdi bazı meslektaşlarımız şey diyor, bilmiyorum buradaki programlarda da paylaşılıyor mu? Ya kardeşim her önüne gelene MR çektiriyorlar işte olur mu falan.
Yok abi, günümüz teknolojisinde nasıl herkes akıllı telefon kullanıyorsa, bir sıkıntı varsa MR denilen cihazın, makinanın da insan bedenine hiçbir zararı yok.
Müthiş bir teşhis yöntemi aynı zamanda.
Tabii ki biraz cozurtusu cızırtısı var ama sadece ses, anlatabildim mi? Bir de işte o böyle bir boruya girme hissi var.
Sıkıntılı. Evet, onlarda açık MR diye bir şey var galiba artık.
Bir de açık MR var. Ben mesela bir açık MR merkezinin içerisinde çalışıyorum ki hastalarım da rahat girebilsinler. Bir de hemen çekip hemen versinler falan. Ben çok şey bir insanım. Pratik hemen olsun, neyse çıksın.
Pratik hemen olsun, görelim.
Yani haftaya filmi getir, öbür haftaya sonucu getir, bilmem ne olmasın diye. Her neyse ben böyle gelen hastaya eğer içime sinmeyen minnacıcık bir şüphe bile varsa ya bir MR çektir de içimize sinsin diyorum. Çünkü ya 16 yaşındaki çocukta böyle bir şey hiç akla gelir mi?
Evet yavrum, hiç gelmez.
Gelmez. Ama oluyor mu? Yani Allah vermesin, işte başa gelince oluyor.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.